Başlarım ya. Uçma şu arkadaki binadan geldi değil mi buraya? Şu blok, bu blok değil onun önündeki bloğun büyük çatısı uçmuş.
Binada sıkıntı.
Biz dışarıdan dört daire gördük.
Dört tane.
Dört daire, dört tane cam kırılanları.
Tamam. Bayağı gibi bak yandan duvarı delmiş ya şey. Odun girmiş abi. Yani Allah korusun ya böyle sap.
Siz o sırada orada.
Komple gidik. Karşıdan uçarak abi şey gibi girmiş. Şarapnel gibi böyle bütün her tarafı parçalamış yani. En kötü bizim apartmanda.
Evet, evet, evet,
Ha, salonda ben anneyi çağırdım çağırdım.
Osman gel diğerlerini de çekelim.
Ay o, ç- o karşıdan gelen çatısı o camdaki herhalde.
Aha, çatıdan gelenler.
Erhan karşının çatısı.
İşte o tabii.
Evet yani sizin yapabileceğiniz herhalde bunları Allah Allah. Ha pardon o açıdan. Aha.
Şey yaparken çek, yavaş yavaş çekerek geçecek.
Bakacağım şimdi.
Sizler nerede içeride miydiniz? Buralar
Mutfaktan içeriye girmiştim henüz.
Evet.
Tespih çekiyordum. Bir gümbürtü ki böyle korkunç bir gümbürtü yani. Dedik ne oldu?
Evet.
Büyük mağazanın vitrin camı kırılır ya böyle acayip bir ses çıkar.
Ama böyle bir gümbürtü ki yani. Tahmin edemezsin. Bir de geldik ki mutfak yerle bir.
Yerli blok. Siz ne kadar sonra çıktıktan ne kadar sonra oldu?
Balkon. Gümbürtü mü?
Evet.
Gümbürtüyle beraber zaten düştü cam yani aşağı. Patladı gitti yani.
Yani sizin oradan çıkmanız kaç dakika var arası?
Ha ben oradan çıkmıştım belki 10 dakika önce çıkmıştım oradan yani.
10 dakika. Belki 10 dakika önce orada olsaydınız
Olsaydım zaten Allah korudu, Allah
size belki gelebilirdi.
Zaten fırtına Allah beterinden saklasın.
korudu oğlum ya.
Gene de Allah beterinden saklasın.
Şimdi biz bunları bugün
Yani.
Neredeydiniz o sıra?
Ben bu koltukta yatıyordum.
Yapmayın ya.
Direkt her şey üstüme geldi. Yani kafamı bir çevirdim böyle bir anda geliyorlar. Çıkarttım zaten.
Allah muhafaza, Allah muhafaza.
Gelin anlatın şurada durun isterseniz. Nasıl oldu? Neredeydiniz o sıra?
Ben burada izinliydim bugün. Burada istirahat ediyordum. Böyle bir gürültü koptu. Ondan sonra kafamı bir kaldırdım. Karşıdaki çatıdaki bütün tahtalar, kiremitler her şey içeri bir anda üstüme düştü.
Arkamdan gel. Hı.
Buranın altında kaldım zaten. Bu camların falan altında kaldım. Kendimi çıkarttım. O tarafa attım. Bu sefer öbür taraftaki camlar patlamaya başladı. Mutfak, yemek odam. Olduğu gibi bütün hepsi buraya geldi. Zaten o binayla da aynı hizada olduğumuz için direkt buraya girdi.
Evet. Oradan kopanlar hep direkt sizin önünüz.
Her tarafım paramparça oldu. Dizlerim falan yaralandı. Allah'tan daha büyük bir şey yok.
Siz bu altta kaldınız öyle mi?
Böyle bir şeyle karşılaştım.
Şey.
Evet burada kaldım. Yani bunun camların altında kaldım. Tahtalar vardı. Onları aldık tabii şimdi.
Evet.
Tahtalar üstümdeydi. Altından çıktım. Böyle bir manzarayla karşılaştım.
Tabii beklemiyorsunuz hiç.
Ne yok neye uğradığıma şaşırdım.
O bir birden geldi.
Bir anda kıyamet gibi bir ses koptu. Kafamı kaldırmamla tahtaların böyle o strafor parçalarının bir anda böyle üstüme geldiğini gördüm.
Gelmesini.
Aman kalkayım kaçayım derken bir anda zaten aha tahtaların bir parçası orada duruyor. Hepsi üstümdeydi. Kendimi çıkarttım. Ondan sonra itfaiye falan aradım.
O yok büyük şey tahta vurmuş buraya düşmüş.
Çok geçmiş olsun.
Diğer parçalar şey.
Evet.
Kurban olayım. Atmasaydın keşke onu şekilde
Abi nasıl na- mecbur altından çıkmak zorundayım.
Ya tabii ki tabii ki.
şekilde o cam da öyle.
Geç nerede şey?
Ama cam kapıları kapatınca
Ya çok kötü ya çok kötü yani.
Yani bu
Ne yapacağım bilmiyorum şu an.
Allah'tan
Sigorta firmaları açmıyorlar telefonları. Açmıyor telefonu ya böyle bir şey olamaz ya.
Bugün açmıyorlar ne zaman açacak?
Yani benim sana niye ihtiyacım var ya?
Değil mi?
Yemek yemedim daha yeni evliyim ben.
Öyle mi?
Bak her şeyim mahvoldu. Perişan halde.
Ne zaman evlendin? Ne kadar oldu?
Bir sene. Ama oranın da sorumsuzluğu, binanın yönetiminin de sorumsuzluğu. Bizim çatımız da
Tabii evet.
tahtalar bu sefer ne yapıyor?
Oradaki Atatürk, ben belediyede çalışıyorum Beylikdüzü Belediyesi'nin Atatürk rölyefi vardı büyük dönem.
Hı.
O uçmuş.
Yapma ya. Ne zaman almıştınız efendim bu masayı?
Ekran başı. Ya biz bir senelik evliyiz. Daha 10 defa oturup yemek yemedik şu masada.
Evet.
Zaten Covid'den dolayı da hani gelenimiz gidenimiz olmuyordu. Misafirimizi burada ağırlarız diye. Ben de kronik rahatsızım.
Evet.
Misafir ağırlayamıyordu. İki kişi de koca masada yemek yiyemediğimiz için doğru düzgün kullanamadık.
Yiyemedim.
Her şeyim telef oldu.
Oturmak nasip olmadı.
Yani mahvolduk. Nasip olmadı bize oturmak.
Ne zaman evlenmiştiniz?
Bir sene oluyor daha.
Bir sene önce.
Siz düşünün demir kombiyi söküp almış buradan. Aynı oyuncak gibi her şey paramparça oldu. Ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani bütün yöneticiler biraz şeyi seviyorlar ajitasyonu.
Evet.
Ya bu da ajitasyon.
Gerekli yerlere belediye olsun, müracaatını yapacak.
İtfaiye geldi tutanağını tutacak, tutanak tutun verin bize dedi ama.
Yani tutanak işte görüntüleri falan şey yap zaten tele.
İyi. Alın numaranızı.
538 360 15 Toplam kaç daire biliyor musunuz öyle?
Hı hı, evet.
3, 4, 7.
İki, iki daire. Zaten o hizada olan iki daireydi.
Alt katında, üst katında da var. Da var yani
Şurada hatta bakın şurada binayı saplanmış tahta bakın.
var var.
Bak bak tat nasıl
Evet tahta burada Çok fena uçtu burada.